Çevrende herkes şaşırsa, bunu da senden bilse, sen aklı başında kalabilirsen eğer, herkes senden kuşku duyarken, hem kuşkuya yer bırakır, hem kendine güvenebilirsen eğer, bekleyebilirsen usanmadan, yalanla karşılık vermezsen yalana, kendini evliya sanmadan kim tutmayabilirsen kim tutana düşlere kapılmadan düş kurabilir yolunu saptırmadan düşünebilirsen eğer ne kazandın diye sevinir ne yıkıldın diye yerinir ikisine de vermeyebilirsen değer de Söylediğin gerçeği eğip büken düzenbaz, Kandırabilir diye safları dert edinmezsen, Ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz, Koyulabilirsen işe yeniden, Döküp ortaya varını yoğunu, Bir yazı tura da yitirsen bile, Yitirdiklerini dolamaksızın bile, baştan tutabilirsen yolunu yüreğine, sinirine dayan diyecek direncinden başka bir şeyin kalmasa da herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen tek herkesle düşüp kalkar erdemli kalabilirsen Unutmayabilirsen halkı krallarla gezerken, dost da, düşman da incitemezse seni, ne küçümser ne de büyütürsen çevreni, her saatin, her dakikasına, emeğini katarsan hakçasına, her şeyiyle dünya önüne serilir, üstelik oğlum, adam oldun demektir.